Başta deprem olmak üzere doğal afetlerin ve doğal olayların açıklamasının olması arkasında bir ilahi iradenin olmasına engel mi? Zaten o açıklamayı yapan zihni ve o doğaya yerleştirilen matematiği de kuran Allah Azze ve Celle değil mi? Deprem ilahi ikazdır sözü genelde hep bireysel günahlarla ilişkilendirildiğinde rahatsız ediyor. Aynı tweet içinde adam şunu söyleyebiliyor. Tabii ki ilahi ikazdır. Bu kadar rüşvet, yolsuzluk bilmem ne almış yürümüş diyor. Bunun bir bedeli olarak böyle bir musibetle karşılaşılabileceğini kabul ediyor. Ama mesela içkiden, zinadan, kişisel günahlardan dolayı bir afetin oluşmasına şiddetle karşı çıkıyor. Aslında o da biliyor yani insan eylemleri neticesinde doğal felaketler gerçekleşir. Bunu kabul ediyor ama benim günahımdan olmadı demek istiyor yani. Tek derdi bu yani. Aynı cümle içerisinde bir adam birincisini kabul edip ikincisini nasıl kabul etmez yani? Evren bize emanet edilmiş. Aynen şu bedenin emanet edilmesi gibi. Ve buna bir matematik yerleştirilmiş. Evrenin bir dili var. Allah Azze ve Celle'nin kainatla ilişki kurma biçimi var. Sünnetullah dediğimiz bir geleneği var. Eğer siz bu evrenin dilini çözüp buna uygun bir yaşam kuramazsanız bu bir yerde bir arıza verir. Bunun bazı yerlerde çok net açıklaması olabilir. Ama açıklama yapamayacağımız tarafları da olamaz mı? Meselenin bilimsel açıklaması her şeyi açıklamıyor. Sadece bir tarafını açıklıyor. Bir de bizim göremediğimiz yani metafizik kısmı yok mu işin? Parapsikolojik tarafı yok mu? İşin bir mistik açıklaması da olamaz mı buna inzimam ettirilerek yani? Allah sana böyle bir anatomik bir yapı vermiş, emanet etmiş. Eğer sigara içersen akciğer kanseri olursun. Sigara içmen neticesinde akciğer kanserine yakalandığın haberini aldığında bu bir ilahi ikazdır, bak geri dönüş imkanı var denildiğinde ne demiş oluyorsun? Buna şöyle bir cevap verilir mi? Falanca da içti ama akciğer kanseri olmadı. Mesela insanların sigara içtiğin için akciğer kanserine yakalandığın sözüne engel olmuyor yani. Eğer sen bir toplumu doğru dinamiklerden kuramazsan, adaleti tesis edemezsen, başta imar olmak üzere sosyal yapıyı kuran unsurları sabit kaidelere bağlayamazsan bunun neticede bir felaket olarak geri dönmesi kaçınılmaz olur. Bir bilimsel açıklamanın olması bu işin içerisinde ilahi irade de var demeye niye engel olsun? Sigara içersen akciğer kanseri olursun bir bilimsel açıklamadır. Ama aynı zamanda bu bir ikazdır. Çünkü Allah'ın sana emanet etmiş olduğu fıtrata uygun davranmamışsındır. Yani yeryüzü de öyle, evren de öyle yani. Meselenin bilimsel bir açıklaması olabilir ama bu her şeyi açıklamaz. Bilim mevzuyu bütün yönleriyle ele almamıza engel de olabiliyor. İşin içerisinde herkesin ders çıkartması gereken bir ikaz da var. Ben toplumun bir ferdi olarak üzerime düşen sorumlulukları yerine getiremediğim için büyük bir afetin içerisinde kalmış olabilirim. Bu ülkenin zengin fakir herkes bir şekilde etkilendiği bir musibetle karşı karşıya. Burada şunu söyleyemezsin. Herkes bu zulme katkısı nispetinde Hissesine düştüğü kadar bundan etkilenecek olsa e zaten kainattaki sır çözülür. Sen çevreyi kirletirsen bu yaşam sınırını azaltır. Denizlere çöp atarsan daha kalitesiz bir yaşam olur. Kanser olanların oranı yükselir. Ama bu şöyle işlemez yani. Kim çevreyi ne kadar kirlettiyse çevresel kirliliğin dönüşü herkesin hissesi kadardır şeklinde bir şey olmaz. Ama bu ne olur? Herkes der ki burada kardeşim bak biz denizi kirletiyoruz, havayı kirletiyoruz ve netice itibariyle toplumda birileri, hatta bazı günahsız masum birileri bundan etkileniyor. Belki de çevreyi en fazla kirleten kişi bundan hiç etkilenmemiş de olabilir. Meseleyi şurada bırakmak doğru olur mu? Denizleri kirletiyorsun, havayı kirletiyorsun. Bunun ekolojik bir karşılığı oluyor. Bunun üzerinden işte kanserler artıyor. Burada kesme. Ben de diyorum ki bu bir ikazdır işte. Bunun bir devamı da var. Allah bu dünyaya, kainata böyle bir fıtrat yerleştirmiş. Buna uygun davranmazsan musibet olarak sana döner. Herkesi bir şekilde etkiler. Meseleyi orada bırakmaktansa bundan ders çıkartıp herkesin faydalanacağı bir mevizeye dönüştürmenin ne sakıncası olabilir yani? Tanrı iyi ve kötünün üstündedir. Bir düzen kurmuş. Evrende bir matematik var. Sen bu matematiğe uygun, yani o matematiğin şifrelerini çözerek Tanrı ile iletişim kurabiliyorsun. Bizim iyi ve kötü dediğimiz tamamen bizim bilinç sınırlarımızın içerisinde adlandırdığımız, kavramsallaştırdığımız şeyler. Doğada hiçbir karşılığı yok mesela bizim iyilik dediğimiz şeyin yani. İnsanın insan olma dairesi içerisindeki iyilik ve kötülüğünün üstünde bir varlıktan bahsediyoruz biz. Allah Azze ve Celle'den bahsederken yani. Ya çıkartılacak ders şudur. Birincisi, eğer bir toplumda zulme rıza artık yaygınlık kazandıysa, herkes kendi gücü ve imkanları nispetinde adaletsizliğe teşebbüs edebilme cesaretini gösterebiliyorsa ve totalde bu çarpık bir şehirleşmeyi gerektirecek, bunu ortaya çıkartacak bir düzen kurmayı sağlıyorsa, buna vesile oluyorsa, gelen musibetin herkesin hissesine düşecek kadar bir ibret ve ders çıkartılması gerektiği mesajı taşıdığını düşünüyorum. Çarpık kentleşme günahı, imardaki yolsuzluk günahı, liyakatsizlik günahı böyle bir ilahi ikazı gerektirir. Bunu kimse aslında temelde reddetmiyor. Şöyle bir cümle kurduğunda kimse itiraz etmiyor. Yolsuzluk, efendim adaletsizlik, adam kayırmadan dolayı başımıza bunlar geldi dediğinde Müslüman, seküler herkes kabul ediyor. Çevirdiğinde desen ki mesela zinadan, içkiden dolayı başımıza bunlar geldi. Zinadan, içkiden dolayı gelmedi demiyor. Diyor ki bununla ne alakası var diyor. E ben de zaten onu söylüyorum. İnsan iradesinin bir neticesidir bu musibet. Tamamen insandan bağımsız, bizim yapıp ettiklerimiz, eylediklerimizden bağımsız, tamamen ekolojik, böyle jeolojik bir mesele olarak açıklanamaz. Bilimsel açıklama gözümüzü kör etti derken aslında kastettiğim şu: meseleyi sadece jeolojik bağlamda ele almak ve orada başlayıp orada bitirmek neticede ders çıkartmaya da engel oluyor. Bu sefer insanlar diyorlar ki ya faydan oldu işte yani. Ama kardeşim burada senin yaptığın küçük zulümler var ya, bunlar toplumu bozdu ve o bozulan toplum neticesinde çarpık bir imarlaşma ortaya çıktı. Kişisel olarak senin kırmızı ışıkta geçmek gibi küçük imkanların dahilinde yapmış olduğun haksızlıklar, Adaletsizlikler toplumun bozulmasına senin küçük hissen kadar bir katkı sunuyor. Ve bunlar en neticede imarın, kentleşmenin çarpıklaşmasına olanak sağlıyor. Sen de burada hissedarsın yani. Denizin kirletilmesini örnek vermemin sebebi o. Denizin kirletilmesinde senin küçük bir katkın var. Havanın bozulmasında, ekolojik düzenin bozulmasında senin de küçük bir katkın var. Ve netice itibariyle bu kanserlerin artmasına, ömrün kısalmasına, sağlıksız bir yaşam oluşmasına sebep oluyorsun yani. Herkes hissesine düşen bir şeyi çıkartması lazım. Liyakatsizlikte, zulümde, haksız kazançta benim hissem ne kadar? Bu çarpık kentleşme dediğimiz ve imar sorunları dediğimiz şey sonuç itibarıyla kendi hissesine düşen kadarıyla haksızlık ve zulme uğrayan toplumların tamamının içinde yuva bulabiliyor yani.